Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına ben Noyan Doğan yarım saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Bugün çok merak edilen, aslında dünyanın gündeminde olan bir konuyu burada gündeme getireceğiz. Efendim malum tüm dünya Türkiye'de dahil olmak üzere aşılama süreci başladı. Kimileri daha uzun yol alıyor, kimileri daha ağır yol alıyor. Ama dünyada bir aşılama seferberliği başladı. Tabii bu seferberlik aynı zamanda bir takım soru işaretlerini de gündeme getirdi ki bir, bir buçuk aydır bu çok yoğun olarak konuşuluyor. Nedir bu soru işaretleri? Birkaçını peşi sıra sıralayalım. Bir, aşı pasaportu gerekecek mi seyahatlerde? İkincisi, aşı olanlarla olmayanlar arasında bir fark oluşacak mı? Üçüncüsü, yine seyahatlerden bahsediyorum. Seyahatlerde seyahat sigortası yapılırken sigorta şirketleri aşı olan kişiye mi sigorta yapacak, aşı olmayan kişiye sigorta yapmayacak mı? Tüm dünya aslında bunları konuşuyor. Bunların tam olarak da net bir karşılığı yok. Ancak yavaş yavaş bir takım dünyada hareketler başladı. Avrupa Birliği'nin de gündeminde işte mesela Yunanistan bir aşı pasaport konusunu gündeme getirdi. Avrupa Birliği tarafından çok itibar görmedi ama bir iki ülke kendi arasında bu çalışmalara başladı. Şimdi bu sorular önümüzdeki günlerde daha da yoğunlaşarak artacak. Neden? İşte çoğu ülke normalleşmeye başladı. Bu ayın 10 gün sonra İngiltere'de normalleşmeye yavaş yavaş geçiyor. Türkiye hakeza 1 Mart'tan itibaren normalleşme sürecine başlıyor. Diğer Avrupa ülkeleri de peşi sıra bunu izleyecekler, bu yolu. Şimdi burada tabii gündeme gelecek konu. Seyahatler artmaya başlayınca aşı olunacak, aşı olunmak zorunlu mu? Aşı olunduğunda seyahat sigortası aşı olana yapılacak, olmayana yapılmayacak mı? Bütün bunlar yaklaşık bir ay sonra çok konuşulan konular olacak. Biz bir ay önceye çektik ve şimdiden bu konuları sizlerle paylaşmak istedik. Önümüzdeki aylarda durum netleştikçe daha da detaylanırız. Şimdi bütün bu sormuş olduğum soruların hepsini konuğumuz, canlı yayın konuğumuz Gulf Sigorta Genel Müdürü Süleyman Sağıroğlu'na soracağız. Kendisi efendim seyahat sağlık sigortaları konusunda, seyahat sigortaları konusunda aynı zamanda yazın başlarında, hatta şimdiden çok konuşulan konudur. Konulardan bir tanesidir. Paket tur sigortalarında zorunlu olan paket tur sigortalarında uzman olan bir isimdir. Tüm bu soruları kendisine ileteceğiz. Sorularınız varsa bakış@habertürk.com'dan bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve Noyan Doğan'ın Instagram hesabı üzerinden ve Habertürk Twitter adresi üzerinden de soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Süleyman Bey, önce bir hoş geldiniz diyelim. Süleyman Bey merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, sizler iyisiniz. Ofistesiniz herhalde.
Ofisteyim, evet.
Siz de ofise gidenlerden misiniz?
Gidenlerden biz gönüllülük esasıyız ama aşağı yukarı şirketin %10'u her gün geliyor. Ben de ev yerine ofisi tercih edenlerdenim.
Niye? Bir dakika, niye? Niye ev yerine ofis? Şimdi burada başka mana da çıkar bu işin içinde. Niye ev?
Yani ortam esasında daha uygun. Özellikle risk açısından dediğim gibi bizim 250 kişi yerine sadece 15-20 kişi olduğu için yani ofis ortamı açıkçası daha rahat oluyor. Yani cumaları hariç ben ofise gelmeyi tercih ediyorum.
Tamam. Anladım ben sizi. Daha fazla konuşmayayım.
Daha fazla beni...
<laughs> Daha fazla konuşturma beni diyorsunuz. Peki. Şimdi Süleyman Bey, açılıştaki soruları soracağım ama size. Önce arkadaşlar bir haber hazırlamış. Önce bir turizm açısından durumu değerlendirelim. Sonra o sorulara peşi sıra geçelim istiyorsanız.
Tabii memnuniyetle.
Efendim bir küçük haberimiz var. Birlikte izliyoruz. Sonra sohbetimize başlıyoruz Sayın Sağıroğlu'yla.
Koronavirüs salgını küresel ölçekte yüzyılın en büyük ekonomik krizine yol açarken bu süreçten en olumsuz etkilenen sektörlerin başında turizm geliyor. Turizm sektörüyle ilgili olarak açıklanan tüm veriler yaşanan kaybın büyüklüğünü açık biçimde ortaya koyuyor. Salgının başladığı Aralık 2019'dan itibaren seyahat hareketleri aşama aşama durduruldu. İlk etapta salgının etkilediği ülkelerde seyahat hareketlerine kısıtlama getirilirken salgının yayılmasıyla birlikte uluslararası uçuşların tamamına yakını askıya alındı. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü tarafından yapılan değerlendirmeye göre Covid-19'un turizm sektörüne verdiği zarar 2009 yılındaki küresel ekonomik krizin 8 katına çıkmış durumda. 2020 Temmuz ayında uluslararası turist hareketlerinde bir önceki yılın aynı dönemine göre %81, Ağustos ayında ise %79 düşüş yaşandı. Buna göre uluslararası turizm hareketlerinde yaşanan kayıp oranı %70 seviyesine ulaştı. Bu veriler sonucunda uluslararası seyahat sayısında bir önceki yılın aynı dönemine göre 700 milyon azalma kaydedildi. Uluslararası turizm geliri kaybı ise 730 milyar dolar seviyesine yükseldi. Koronavirüsü turizm endüstrisindeki istihdamı da son derece olumsuz etkilemiş durumda. Dünya Turizm ve Seyahat Konseyi tarafından yapılan araştırmaya göre pandemi nedeniyle küresel ölçekte işini kaybedecek turizm çalışanlarının sayısı 98 ila 197,5 milyon olacağı öngörülüyor. Araştırmada ayrıca turizm endüstrilerinin dünya genelinde ülkenin gayri safi yurt içi hasılalarını sağladıkları katkıda 5,5 trilyon dolara kadar kayıp yaşaması ihtimali bulunduğu da ifade ediliyor.
Evet efendim, turizmde özetle böyle durum 2021 içinde umutlar şimdiden var. Şimdi Süleyman Bey, önce bir isterseniz bize bir durum özeti yapalım. Mesela 2020 yılında, bugün bu seneyi de katabilirsiniz artık çünkü ilk iki ayı deviriyoruz sayılır.
Evet.
Geçtiğimiz sene salgın nedeniyle seyahat sigortaları, işte seyahat sağlık sigortaları, paket tur sigortaları, yani bunların hepsi nasıl etkilendi? Biraz yani etkilendiğini biliyoruz ama ne kadar etkilendi, nasıl etkilendi? Bu şu anda durum nedir? Biraz bize onu bir özetler misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Dediğiniz gibi sigortadan çok seyahat, turizm sektörü en çok etkilenen alanlardan bir tanesi ve seyahatler tabii etkilendikçe ülkeler kısıtlamalar ve yasaklar getirdikçe seyahat sigortası da bunlardan çok etkilendi. Açıkçası Ocak Şubat'ı çıkarırsak geçtiğimiz yıl Mart ayında başladı kısıtlamalar. Düşüş aşağı yukarı %70-75'lerde. Bu da seyahatlerdeki düşüşle paralel olarak tabii ki seyahatler azaldıkça üretimde aşağı yukarı %75 azalmış durumda. Bir önceki yıla göre, 2019 yılına göre. Şu anda da durum benzer devam ediyor. Dediğiniz gibi önümüzdeki 1-2 ay kritik, birçok şey açıklığa kavuşacak. Yaz aylarından sonra yavaş yavaş bir iyileşme bekliyoruz. Ancak sektörün, yani genel dünyada turizm sektörünün beklenmesi 2019 seviyelerine ancak 2023 yılında tamamen gelinebileceği, önümüzdeki 1-2 yıl geçiş dönemi olacak gibi gözüküyor.
Avrupa'da benzer durumda değil mi? Yani bizim Türkiye'nin dışındaki ülkelerde de benzer bir profil hakim.
Evet, Avrupa en çok etkilenenlerden, kendi işlerinde belli bile kısıtlamalar var ama dışarıya karşı en çok kısıtlayıcılardan, yani Asya tarafında, belki Orta Doğu tarafında bazı yerler daha açık ama Avrupa'da en çok etkilenen yerlerden bir tanesi. Tabii bu Türkiye için de önemli. Bizde de seyahatlerin, çünkü buradan gidenlerin mesela %75 ile 80 arası Avrupa'yı tercih ediyor Türkiye'den gidenler. Gelenler de keza, o yüzden bizle beraber tabii ki Avrupa'da çok etkileniyor.
Peki Süleyman Bey, şöyle bir hesap yapabilir misiniz bize? Mesela bu iş sigorta endüstrisini ne kadarlık bir prim hacmi açısından kayba uğrattı? Türkiye'de, hatta bir adım ötesi varsa dünyada da ne kadar bir kayıp uğrattı?
Anladım. Valla Türkiye'de seyahat sigortaları sektörü olarak bakarsak aşağı yukarı 250-300 milyon liralık bir prim hacmi var. Bunun %75'inin gittiğini düşünürsek sadece seyahat sigortalarındaki kayıp aşağı yukarı 200-225 milyon TL civarı. Tabii turizm sektörüne bakarsanız bu kayıp Türkiye için ve dünya için çok. Sizin videoda da bahsetti, 730 milyar dolar şimdilik olan, ki bunun dediğimiz gibi daha 2-3 yıl etkilerin azalarak devamını bekliyoruz.
Tabii paket tur da dahil değil mi? Bu zorunlu paket tur sigortası da bu kapsam içinde değil mi?
Aynen ve dediğimiz gibi paket turların da Türkiye'den çok büyük bir kesimi Avrupa'ya ve bu Nisan ayından itibaren neredeyse Avrupa tamamen yasakladı biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'den gidişler, eğer orada oturumunuz yoksa, öğrenci değilseniz veya oturumunuz yoksa gitmeniz zaten turistik amaçla neredeyse imkansız hale geldi. O yüzden tabii ki etkilendi. En çok etkilenenler hatta paket turlar.
Peki, yani söyleminizden şunu anlıyorum ki 2021 içinde öyle olağanüstü bir umut görmüyorum.
Yani aşılamanın hızına ve demin bahsettiğimiz konulara gelecek olursa bu aşı pasaportu nasıl olacak, nasıl işleyecek?
O zaman gelelim oraya.
Biraz
Oradan da siz devam edin. Şimdi çok konuşulan bir konu.
tabii oradan,
Aşı pasaportu diyorlar. İşte bu seyahatlerde nasıl olacak diyorlar.
evet.
Hemen peşi sıra şeyi de sorayım. Yani mesela ben şeyden de görüyorum, okuyorum yabancı basında. Sigorta şirketlerinin bazıları aşı olmayanlarına, çünkü bir tarafta aşı karşıtlığı da var tabii. Aşı olmayanlarına mesela sigorta kapsamı dışında tutmak gibi konuşmalar var. Bunların hepsini bize bir toparlayabilir misiniz?
Tabii. Yani aşı pasaportundan başlayalım istiyorsanız. Nasıl, evet dediğiniz gibi öyle konuşmalar var.
Tabii.
Yani büyük ihtimalle hatta bu sabah bir haber okuyordum. İsrail başlatmış mesela.
Evet.
O yurt içi, kendi yurt içi için başlatmış. Belli yerlere, restorana, müzeye, spor salonuna aşı pasaportsuz kabul etmemeye mesela. Şimdi aşı pasaportu tarzı bir şey, aşı karnesi, aşı pasaportu mutlaka olacak gibi gözüküyor. Burada işte bilgiler olacak. Hangi aşıyı olduğu, ilk dozu ne zaman, ikinci dozu ne zaman olduğu, bu tür bilgiler yer alacak gibi gözüküyor. Ancak o kadar çok belirsizlik var ki siz bahsettiniz, Yunanistan mesela bir önerge geldi. Bu kabul görmedi çünkü bu özellikle bizim için de tehlikeli bir önergeydi, kısıtlıydı. Diyordu ki bu aşı pasaportu da sadece Avrupa Birliği'nin onayladığı aşılar için geçerli olsun. Bu durumda bu ismi bilinen 3 firmanın aşısı oluyor ama onun içinde Rusların aşısı, Çin aşısı yok mesela şu anda.
Evet. Yok.
Bu tabii ki çok böyle bir şeyin olabileceğini ben zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'yi bırakın, Avrupa bir anda Çin'den, Uzak Doğu'dan, Hindistan'dan, Rusya'dan gelecek bütün yolculara kendini kapamış olur. Böyle bir şey zannetmiyorum. Tahminim aşı pasaportu olursa Dünya Sağlık Örgütü kriterlerine uyan tüm aşılar için geçerli olacaktır.
Şimdi burada bir araya gireyim.
Şu an, evet tabii.
Bir dakika. Burada bir araya gireyim, sonra devam edeyim. Aşı pasaportuyla kasıt mevcut olan pasaport değil, ayrıca bir belge gibi değil mi?
Belge ve büyük ihtimalle bu basılı bir belgede olmayacak, dijital olacak. Çünkü basımlarda sahtecilik var.
Ha.
Çok bir bu.
Doğru.
Tabii ki birçok zorluğu var bu işin dedik. En önemli zorluğu böyle bir şeyin tüm dünya için bir olmayacağı da kesin. Çünkü bu aşı kişisel bilgiler var. Bunda sağlık bilgileri olacağı için mümkün değil her ülkenin aynı.
Doğru.
Belki bizim için bir şans olan şu olabilir. Avrupa Birliği büyük ihtimalle tek bir kriter getirecek. Tek istenen belgeler, bilgiler tek olacaktır.
Hı hı.
Ama dünyada birçok farklılıklar olacağı kesin aşılarla ilgili. Tabii bilinmeyenlerden en önemli şey ayrıca şu anda şey belli değil. Aşıların ne kadar süreyle efektif olacağı koruyuculuğun belli değil. Şu anda en erken İngiltere başladı biliyorsunuz. Aralık ayında daha aşıya başladı.
Evet. Doğru.
Daha 3 ay dolmadı bile. Yani 6 ay mı, 9 ay mı, 12 ay mı, 18 ay mı belli değil.
Bu da bir, yani aşı pasaportu alsanız bile bu ne kadar geçerli olacak? Bunlar da belli değil. Şu anda durum nedir? Şu anda aşı pasaportu daha yok. Seyahate izin veren ülkeler PCR testi istiyor.
Hı hı.
Orada da değişse de genelde 72 saat öncesinden alınmış ve negatif çıkmış testlerle bazı ülkeler, bunun içinde Avrupa, seyahate izin veriyorlar. Ama dediğim gibi şu anda aşı pasaportu zaten pek mümkün değil. Dünyada sadece 1-2 ülke daha yeterli popülasyonunun aşısını yapabildi. İsrail %80 civarı, Birleşik Arap Emirliği %60. Ondan sonra İngiltere, Amerika geliyor, %20'lere daha ulaşmadı bile. Türkiye'de de %7-8 civarındayız. Yani aşı pasaportu ancak dünyada ülkelerin birçoğunun %50'yi geçtikten sonra başlaması da daha makul bir şey gibi gözüküyor.
Sonra geçelim. Peki bir şey soracağım. Yani bu tabii bu mevcut olan durum ve ülkelerin hani bu durum karşısında uyguladıkları yol ve güzergah. Şimdi ben bir de şeyi merak ediyorum. Sigortacı olarak sizler hem dünyadaki sigortacılar ve sizler de tabii, siz de çünkü yabancı sermayelisiniz aynı zamanda. Ne konuşuyorsunuz? Yani neleri planlıyorsunuz? Yani kendi aranızda neler konuşuyorsunuz?
Bahsedeyim. Anladım.
Dedikodu istiyorum, dedikodu.
Bahsedeyim ve dedikodu ve ne tür teminatlar da olacak.
<laughs>
Ondan da biraz bahsedelim. Neler konuşacak?
Bravo. İşte bak.
Daha önce biliyorsunuz, daha önceki programlarda konuşmuştuk. İşte konuştuğumuz şeyler hatırlarsınız. Kütahya çizelgesi işte 5 yıldız dendi, 4 yıldız oldu.
Evet.
Deniz görüyor dendi, o tür şeylerdi. Şimdi tabii ki bütün tüketicilerin, seyahat eden insanların aklındaki konu Covid dahil mi ve neler dahil mesela.
Bravo.
Öncelikle şunu söyleyeyim, yani biz şirket olarak ve birçok şirket dünyada Covid teminatını dahil edecek ve biz etmeye başladık. Şu anda Schengen gidilmiyor ülkelere de çok ama Schengen poliçelerimizde mesela Covid'i dahil ettik. Olacak ama dahil derken tüketiciler neleri isteyecek onu söyleyeyim ben. Beklentimiz şu: tüketici tabii ki diğer ülkeye gittiğinde başına Covid ile ilgili bir şey gelirse tedavi masraflarının kapsanmasını isteyecek.
Hı.
Tedavi masrafının dışında diyelim ki hasta değil ama karantinaya alınması lazım. Bu ne demek? 10 gün 15 gün ülkelerin şartları değişiyor. Bir otelde kalması gerekebilir.
Evet.
Otel masrafları, yemek masrafları, bunların ödenmesi ya da hasta olsa bile hastanelik olmasına gerek olmadığı durumlarda da gene otelde nekaat dediğimiz şeyleri kapsamasını isteyecek. Ki buralarda pek bir sıkıntı yok sigorta sektörü açısından. Biz bunları sigortalayabiliriz. Daha zor olacak kısım, insanlar tabii şey de isteyecektir. Ben alıyorum bunu 2 ay sonraki seyahat için ama ya 2 ay sonra ülke şu anda açık mesela seyahat diyelim, kapılarını kaparsa, seyahat yasağı getirirse gideceğim ülke tüm paramı geri alabilir miyim?
Evet.
Şimdi tabii böyle bir şeyi tüm sigorta şirketlerinin tamamen karşılaması, böyle bir risk çok büyük bir risk. Covid öncesi bile tamamen isteğe bağlı İptallerde primler çok yüksekti. Neredeyse seyahat bedelinin %10'u kadar. Covid sonrası bu pek mümkün olmayacaktır. Tamamen karşılamak kısmi olabilir ama büyük ihtimalle şöyle bir şey de olacak. Sigortaya gerek kalmadan zaten insanları turizme, seyahate teşvik etmek için hava yolları veya oteller eskiden daha kısıtlayıcı olan iptal şartlarını mutlaka daha esnetmek zorunda kalacaklar. Yani eskiden ben bir hafta, iki hafta kala haber vermezsen iptal eder, paranı iade etmem tarzı uygulamalar olsa bile diyelim otel parası için artık bu pek mümkün olmayacak. Çünkü dediğiniz gibi yani eğer bir ülke son dakika yarından itibaren seyahatleri yasakladım derse bu tabii ki hakkaniyetli olmayacaktır. Yani tahminim zaten açıldığında havayolu ve otellerin tur paketlerinde iptal şartları mutlaka değişeceğini tahmin ediyorum.
Peki Süleyman Bey, iki tane soru seçtim. Onları sorayım. Süre de daralıyor.
Tabii.
Bunlardan bir tanesi benim de sorularım içinde vardı başta da. Bir izleyici Metin Bey şöyle soruyor. Diyor ki aşı olmayan kişiye diyor seyahat sigortası ya da Schengen ülkelerine yapılacak şeyler, seyahatlerde yapılan sigorta yapılmaz mı, yapılır mı diye bir soru var. Hemen ikinci soruyu da tam cevap alayım, cevabını buyurun.
Ben tabii ki. Tamam, yani bizim şirket olarak söyleyebilirim. Birçok şirket de bizim gibi düşünecektir. Yapılır. Eğer seyahatine bir engel yoksa, seyahat etmesi gideceği ülke tarafından izin veriliyorsa biz sigortalarız. Burada aşı olmazsa, eğer aşı olmadan seyahat etmesine izin varsa biz de sigortayı yaparız. Ha, primde farklılık olur mu?
Hı hı.
Yani ona bakılabilir ama mutlaka teminat veririz. Eğer seyahat etmesine izin varsa biz öyle bir katı kural koymayız yani aşısız seyahat edemezsiniz diye. Dediğim gibi zaten aşısına olanın da o da Covid'siz zaten teminat almak isteyebilir. Bana nasılsa bir şey olmaz diye. Ama mutlaka dediğim gibi yani biz şirket olarak aşı olmasa bile eğer gideceği ülkeye seyahat izni varsa yaparız sigortayı.
Peki ikinci soru da Meltem Hanım sormuş. O da diyor ki mevcutta uygulanan Schengen'e vize alabilmek için uygulanan sağlık sigortası, zorunlu olan sağlık sigortasında şu anda herhangi bir değişim var mı diyor.
Şu anda bildiğimiz kadarıyla yok ve dediğim gibi biz mesela Covid'li teminatı da koyduk. Biliyorsun daha önce pandemi öncesi dünyadaki birçok sigortalarda olduğu gibi seyahat sigortalarında da bulaşıcı hastalıklar istisnası vardı.
Evet.
Biz bunu ikinci bir plan çıkardık ve tüketiciler istiyorsa Schengen poliçesini Covid dahil olarak alabiliyor. Şimdi şartlarda konuşulan bazı şeylerden bir tanesi aşı pasaportu seyahat için dedik ya, bunu vize almak için bile şart koymayı görüşmeler bununla ilgili olduğunu duyduk. Yani zaten bırakın seyahati, vize vermek için bile aşı şartı, aşı pasaportu şartı koyulması konuşuluyor ama dediğiniz gibi daha belirlenmiş hiçbir şey yok.
Mesela bir başka izleyicimiz ilginç bir tespitte bulunmuş.
Yeni dönemde diyor seyahatler sırasında artık eski pasaportlar geçerli olmama ihtimali var mı diyor aşı nedeniyle diyor.
Yok, öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani dediğiniz gibi insanlara yeni pasaport yapılması çok. Bu aşı ismi pasaport ama bu esasında dijital bir kod olacak. Dijital bir barkod gibi düşünün. Bir bilgilendirme olacak. Yani öyle kağıt pasaport tarzı bir şey olmayacak. O yüzden pasaportlarda bir değişiklik beklemiyorum. En azından kısa vadede.
Peki Süleyman Bey, mesela siz demin biraz önce bahsettiğiniz, o da benim kafama takılan sorulardan bir tanesidir. Her ülke her aşıyı kabul, işte kimisi Çin olan işte aşıyı, Rus aşısını ya da kendi Pfizer'in aşısı. Şimdi önümüzdeki dönemde bu seyahatlerin, şimdi yaz sezonuna giriyoruz. İlla ki seyahatler artacak zaten. Ne olursa olsun. Geçen sene de biz bunu gördük. Dünyada bir seyahat trafiği artacak. Böyle bir durum karşımıza çıkabilir mi? Şu aşılar, Avrupa Birliği ülkelerinde şu aşılar, işte onun dışındaki ülkeleri biz hani kabul etmeyebiliriz. Amerika şöyle diyebilir. Belki işte Akdeniz çanağındaki ülkeler farklı bir şey diyebilir. Böyle bir şey bekliyor musunuz siz?
Böyle bir şey ben olacağına ihtimal vermiyorum. O bahsettiğiniz ülkeler kendi vatandaşları için aşıyı seçiyor ve biz bu aşıları yaptırıyoruz diyor. Ama ziyarete gelecek müşteriler için böyle bir şart koymaları pek mümkün değil. Çünkü demin konuştuk. Avrupa Birliği 3 tane aşı kabul ediyor şu anda onaylanmış. Bu 3 aşının bütün dünyaya yetme ihtimali yok. 10 yıl sonra da olmayacak.
Doğru.
O kadar çok insan var ki şu anda 6-7 firma var. Çok yakında 20-30 firma aşı üretecek. Dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün efektif olduğunu kabul ettiği tüm aşılar kabul göreceğini zannediyorum. Eğer öyle bir şeye girilirse, ülkeler birbirlerinin aşısını kabul etmeye başlarsa, yani bu yolun sonu pek sağlıklı olacağını zannetmiyorum. Öyle bir şey beklemiyorum açıkçası.
Peki Gulf Sigorta Genel Müdürü Süleyman Sarığolu, çok teşekkür ediyoruz efendim. Gerçekten çok yani herkesin kafasındaki soruları açıklık getirdiniz. Çünkü işte Mart ayına giriyoruz. En fazla 2 ay sonra bir seyahatler başlayacak. En azından planlar, programlar başlayacak ve herkesin kafasında bir sürü sorular var.
Mutlaka bak.
Bu şekilde gidersek de demek ki bu çerçevede bir yol izlenecek gibi. Tekrar teşekkürler, kolaylıklar diliyorum, sağlıklar diliyorum.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok mersi. Evet efendim, Gulf Sigorta Genel Müdürü Süleyman Sarığolu bizlerle birlikteydi. Aslında benim kendisine ilettiğim soruların büyük bir çoğunluğunu sizlerden gelen sorulardı. Biz de tam zamanıdır dedik. Belki bu programı bir Nisan-Mayıs aylarında programlıyorduk ama bu aşı konusu çok gündeme gelip de seyahat planları da yapılmaya başlayınca sizlerden bu yönde sorular almaya geldik. Önceye çektik. Ama hemen belirteyim, bir iki ay sonra falan tekrardan bu konuyu biz gündeme getireceğiz. Çünkü bir şeyler değişecek. Bilinmeyenler var. Tekrardan mutasyona uğrayıp yayılım hızı artar mı bilmiyoruz. O zaman pozisyon başka olabilir. Kuvvetle muhtemel. Belki o zaman sigorta şirketleri de başka bir yol izleyeceklerdir. Biz bugünün çerçevesinde bu bilgileri sizlerle paylaştık. Efendim çarşamba günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.